Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere hafta sonu kahvaltılarınız için veya 5 çayınız için oldukça pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz susamlı pişi tarifim var. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı ılık sütümüzü alalım. İçerisine bir paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şekerimizi ekleyelim. Mayamız ve şekerimiz eriyinceye kadar iyice karıştıralım. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, yaklaşık 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Ununuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurursanız hamurunuzun kıvamını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben toplamda 3,5 su bardağına yakın un kullandım. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur yapalım. Hamurumu iyice yoğuruyorum. Sizler de hamurunuzu iyice yoğurmaya dikkat edin arkadaşlar. Yoğurmak çok önemli. Hamurumu hazırladım. Üzerini streç film ile kapatarak hamurumu yarım saat kadar mayalandırmaya bırakıyorum. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz. Hamurumu yarım saat mayalandırdım. Üzerindeki streç filmi alıp hamurumun havasını alıyorum. Hamurumuzun güzel bir şekilde havasını alalım.
Tezgahıma bir miktar un serpiyorum. Hazırladığım hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Bir miktar yoğuruyorum. Hamurumu 6 eşit parçaya bölüyorum. Hamurumdan bezeler yapıyorum. Hamurumu bezelere ayırdım. İlk hazırladığım bezemi alıyorum. Elimle bu şekilde biraz açıyorum. Daha sonra üzerine süt sürüyorum. İsterseniz suyla da ıslatabilirsiniz üzerini. Daha sonra hamurumuzu susama batırıyoruz. İyice batıralım. Tezgahıma un serptim ve üzerine susama batırdığım hamurumu alıyorum. Üzerine bir miktar daha un serpiyorum. Merdane ile güzel bir şekilde açıyorum. Yaklaşık yarım santim kalınlığında hamurumuzu açalım. Çok inceltmeyelim. Daha sonra hamurumu bu şekilde kesiyorum ve hamuruma bu şekilde şekil veriyorum. Sizler de hamurunuza istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben üçgen yapmayı tercih ettim. Bu şekilde hamurlarımı üçgen yapıyorum.
İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde küçük yapmayı tercih ettim. Bütün hamurlarımızı bu şekilde hazırlayalım ve bir kenara koyalım. Kızartma işlemine geçelim. Tavamın içerisine 26 santimlik tava kullandım. Yeterli miktarda sıvı yağımı aldım ve ısıttım. Isınan yağımın içerisine hamurlarımı bu şekilde koyuyorum. Gördüğünüz gibi kabarmaya başladılar. Orta ateşte pişiriyorum. Bu şekilde kabardıktan sonra alt kısımda kızarırsa ters çevirin arkadaşlar. Ama alt kısmı kızarmadan ve kabarmadan kesinlikle ters çevirmeyin. Çünkü bu şekilde kabarmıyor ters çevirdiğinizde. Alt kısımları kızardı ve kabardı gördüğünüz gibi. Artık pişilerimi ters çeviriyorum. Biraz çevirirken zorlandım açıkçası. Biraz fazla şiştikleri için sürekli ters dönüyorlar. Bunun için biraz uğraş gerekiyor açıkçası. İsterseniz daha büyük pişiler de hazırlayabilirsiniz. Pişilerimi ters çevirdim. Diğer kısımlarının da kızarmasını bekliyorum. Diğer kısımları da kızardıktan sonra pişilerimi servis tabağıma alıyorum. Servis tabağıma almadan önce tabağımın üzerine havlu peçete serdim fazla yağını alması için. Kızarttığım pişilerimi servis tabağıma alıyorum. Bütün hamurlarımızı bu şekilde kızartalım. Bir tanesini alıp nasıl yumuşak olduğunu size de göstermek istiyorum. Videoda da görüyorsunuz. O kadar yumuşak oldu ki iç kısmında bu şekilde yumuşacık bir pişi. Kesinlikle hamur kalmıyor. Ayrıca susam çok lezzet kattı arkadaşlar. Kesinlikle bu şekilde pişiyi denemeniz gerekiyor. Hem pratik hem çok lezzetli. İster kahvaltıya, isterseniz 5 çayınıza oldukça pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Tariflerimi Instagram sayfamda da aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bizleri oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz.